Evet sevgili oyun severler, Attack on Titan biliyorsunuz anime olarak anime sever olmayanların bile ilgisini çekti. Anime severlerin de pek ilgisini çekmemiş. Mesela Dost çok <laughs> beğenmemiş. <laughs> Ben severek izliyorum ama tabii animelerle çok e, aram olmasa da çok ciddi bir...
<laughs> Yok be. Yok be, bayağı seven var ciddi. Çok seven anime, anime izleyicileri tabii seviyorlar.
Ha öyle mi?
Evet.
Seven bir kitlesi var.
Sen bana bakma, ben mister Negatif be. Ben de <laughs>
<laughs> Spider-Man'in şeyi neydi o? Villain'ı.
Böyle.
Her neyse efendim, yani e, Attack on Titan'ın kendi oyunları olsa da böyle bir dünyada bir karakteri yönetmek ve o titanları kesme arzusu farklı oyunlarda da görmek isteyebileceğimiz bir oyun mekaniği haline aldı. Bir atmosfer haline aldı. İşte Extinction bunun farkına varmış ve bu yolda ilerlemiş bir oyun. Iron Galaxy tarafından geliştirilen bir, Iron Galaxy Studios tarafından geliştirilen bir oyun. Eski Sony e, C E O'larından birinin, üst kademe çalışanlarından birinin e, şu anda C E O'luğunu yaptığı bir stüdyo. Böyle çok enteresan yapımları var. Dive Kick yapmışlar mesela. İki tuşla oynanan bir dövüş oyunu.
Hı hı.
Olay tamamen zıplayıp karşı tarafa uçan tekme atma. Tek şeyde de alıyorsun zaten. Tekte de alıyorsun. Bu tarzda e, oyunlar yaptıktan sonra zannedersem firmanın e, büyük projelerinden bir tanesi.
Hı hı.
Killer Instinct'i yapmışlar bu arada. X, zamanda S N E S oyunuydu. Rare tarafından yapılmış bir dövüş oyunuydu. Mortal Kombat benzeri bir yapısı vardı. Sonra Xbox One özel olarak çıkan free to play e, dövüş oyunu haline aldı. Onu yapmışlar. Fena da değil aslında profillerine baktığımızda ama Extinction'da renkli ama bir o kadar da kanlı bir dünya görüyoruz. İnsanlar birbirini yerken bir portal açılıyor. Orklar geliyor. Bu orklar bayağı büyük büyük orklar. Bunları kesmemiz lazım. Üzerlerindeki zırhları belli bir seviyede kırıyoruz. Ondan sonra da zayıf noktalar açığa çıkıyor. Onları kesiyoruz. Karakterimizi geliştiriyoruz. Köyleri kurtarmaya çalışıyoruz. Üzerinden giden ama performans olarak baktığımızda hep böyle bir on yirmi F P S'te çalışan bir oyun var karşımızda ki on Nisan tarihinde de çıkacakmış. Hani Şubat, Mart, Nisan.
Hı hı. Yakın zamanda yani.
Ne kaldı ki yani şurada?
Bana şey çok garip geliyor abi. Şimdi bu dev şeyler bayağı bildiğimiz ork yani, bariz şekilde ork ama isimleri ork diye geçmiyor onların. Hani sanki abi biz bunu çaktık ama çok abartmasak ne koysak falan diye böyle. Ne koyalım bilmiyorum, bir şey dizayn etmemiz lazım. Bir şey koyalım, ne koyalım, dev koysak çok ork koyalım falan deyip ork koyup ismini ne? Raven, Raven'i mi? Öyle bir şey bak isimleri de.
Revani.
Yani kırk altı metrelik Reva, <laughs> Revani.
Revani. Afyon'un ünlü tatlılarından bir tanesi arkadaşlar. Revani diyebiliriz bence burada.
Hani şey gibi geliyor abi bana böyle sanki Garry's Mod'da <laughs> oynamamız gereken bir oyunmuş.
Ekmek kadayıfı.
Her şeyi almışlar, direkt ork modellerini alıp devleştirip koymuşlar. Kayısa şey koymuşlar. Yani sanki orada oynuyormuşuz gibi falan hissediyor. Sanki gerçekten full bir oyunmuş değil de birkaç yerden assetlerini alıp birleştirilip önümüze sunulmuş bir oyun gibi duruyor açıkçası şu anda.
Ya yine şeyle yaptığım yorum yapacağım. E, Biomutant'la yapmış olduğum aynı yorum yapacağım. Şu anda otuz kırk dolarlık bir oyunmuş gibi gözüküyor açıkçası.
Evet.
Tabii çok daha fazla içerik görmemiz lazım. Belki de bayağı sağlam bir aksiyon R P G oyunudur.
Ve hakikaten altmış dolar hak ediyordur ama şu anda gördüğümüz kısmıyla bir şey göremiyorum. Gördüğüm kadarıyla bir şey <laughs> göremiyorum dostum.
Hani ben bunu birinin yani şeyleri de seyretmiştim. Daha önceden de bir oyununu izlemiştim. Dev bir yaratıkta o devleri nasıl öldürdükleriyle alakalı. Önce bacağına saldırıyor, sonra bir yerine saldırıyor, sonra orasına saldırıyor. En son kafasına saldırman gerekiyor. Kafasını kopardığın anda bitiriyor.
Biraz Shadow of the Colossus gibi hani işte kademe kademe bazen.
Yani boynunu kesebilirsen eğer e, ki şey bile zaten hedef alıyorsun sadece bir yere. Orası kırmızı olarak yanmaya başlıyor.
Otomatik.
Basıyorsun, kesiyor direkt. Hani e, sadece kafasına ulaşmak kolay. Kafasına ulaştığın zaman boynu hedef alıp vuruyorsun. Tek seferde alıyorsun yani direkt zaten.
Hı hı.
Bu ne kadar süre devam ediyor ve nasıl çeşitleniyor? Hani ilk beş dakikada o güzel falan dedikten sonra on dakika sonra tamam da hep böyle mi? Hani dedirtecekse eğer bir sıkıntı var gibi geliyor.
Biraz da sanki böyle Tower Defense gibi geldi bana. Aynı anda iki tane dev bir köye saldırıyorlar.
Hı hı.
O köyü parçalıyorlar. Belki de o bir yüzde var. Bir zamanın var. Senin o köyü tamamen e, işte adı üstünde Extinction. E, o yok olmadan kurtarmak için belli bir hızda mücadele vermen gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani çeşitliliğin ancak bu şekilde belki verilebilir olduğu kanaatindeyim. Farklı silahlar olacak mı? Elimizde bir kılıcımız var. Başka hani tarzda kılıçlar vesaire olacak mı? Özel yeteneklerimiz olacak mı? Daha hızlı tırman, daha hızlı manevra yap vesaire falan gibisinden. Bunların hepsi şu anda bir muamma.
Hı hı.
E, hoş gözüküyor oyun. Eğlenceli gözüküyor. Ama yine dediğimiz gibi o, o bir olmamışlık, bir böyle tam oturmamışlık, hamlık bu oyunda da söz konusu.
Evet. Hamlık. Kesinlikle.
E, umarız başarılı olur. Çünkü görünüşe göre oynaması gerçekten de çok keyifli. Sistem gereksinimlerine baktım P C'de. İstenen sistem gereksinimleri arasında dokuz yüz yetmiş gözüküyor. Hani öyle çok böyle büyük bir sistem gereksinimi de istemiyor.
Hı. dokuz yüz yetmiş iyi kart lan.
Ya yok, iyi kart da şimdi artık bin elliler, bin altmışlardan, bin yetmişlerden, bin seksenlerden bahsediyorken artık dokuz yüz yetmiş böyle ne diye baktığım bir ekran kartı oluverdi.
O saydıkların çoğundan iyi lan. <laughs> dokuz yüz yetmiş bin elliden bin altmıştan iyi değil. bin altmıştan iyi olmayabilir. bin elliden iyidir ama herhalde.
bin elliden iyidir belki ama ben bin altmıştan iyi alırım.
Ya o şey bilmiyorum gerçi.
Gerçi tamamen yok, estağfurullah, bir şey yapmak lazım, bir çalışma yapmak lazım diye düşünüyorum belki de.
Ben uzman değilim bu konunun yani.
Ben de dokuz yüz yetmişle artık bazı oyunları açamadığım için uyuz oldum dokuz yüz yetmiş, e, şeyinden, kartından.
Evet, benim de laptopumda dokuz yüz altmış beş M vardı. Bir de M'liydi.
Ha, e, M olunca biraz şey oluyor yani.
M bayağı sıkıntı oluyor. Bir M bildiğin yarıya kesiyorsun.
M, e, şey oluyor, emiklenmiş versiyonu M, M onu ifade ediyor.
Hani hani kartı ikiye böldürek yani.
Emikledik biz bunu.
Bildiğin yarısı. Hani orijinalinin yarısı kadar neredeyse performans veren bir şey.
Yani günün sonunda hoş durabilir, iyi olabilir ama
Yalnız beni harbiden şey korkutuyor ya hala. Abi bütün fragmanlarda F P S oranı yerin dibinde. Yani gösterdikleri tüm oynanış fragmanlarında ve bu şey bir de baya daha sinematik bir anlatıya sahip olan bir fragman olmasına rağmen F P S yani yerin dibinde. Ulan hani nasıl bir bilgisayarda çektiniz diyesim geliyor. En kötü ihtimalle mesela bu tarz oyun mesela şey var ya, Last Guardian'ın zamanında ilk duyurulduğu dönem.
hı hı.
Hani PlayStation üçte oyun çalışmayacakmış abi hayatta. Çalışmayacakmış yani. Baya baya adamlar kendini yırtmışlar. Yok yani çok kötü durumdaymış PlayStation üçte. dörtte işte dörtte bile zor çalışıyordu zaten ya. PlayStation üçte o zamanlar yayınladıkları fragmanı bildiğin ne yapmışlar? Fragmanın üzerinden defalarca geçmişler mi? Ne yapmışlar? Çekip öyle bir ondan sonra hızlandırmışlar da otuz F P S gibi falan gözükmesini sağlamışlar zamanında.
Hadi ya.
O iki bin dokuzda gösterdik fragman Üzerinde hayvan gibi oynamalar varmış onun yani.
Ay, Allah. Demek ki Killzone ikide değil, bayağı bir o, o, o zamanın fragmanlarında Sony malı götürmüş.
Tabii o fragman hani şey değil bak, pre-rendered bir fragman değil. Sadece oturup yani tabii ki fragman çıktıktan sonra pre-rendered oluyor ama ya ilk başta hani o şeyi sağlayabilmek için, otuz F P S'i sağlayabilmek için bile milyon tane video hilesine girmişler yani işin içine.
Vay be, ben bu ye-
Hani bunlar onu da yapmıyor. Olduğu gibi koyuyorlar. on F P S çalışıyor oyun yani.
dürüstlüklerinden dolayı takdir mi etsek yoksa hani yere mi e, gömsek bilemedim ki.
<laughs> Ne bileyim, bilemedim.
Yani e, bu tarz oyunların performans gerektirdiği kanaatindeyim.
Kesinlikle.
Devler söz konusu, sizin hızlı hareket etmeniz söz konusu, manevra kabiliyeti şu falan.
Hı hı.
En azından Attack on Titan'a baktığınızda karakterler manevrayla ayakta kalıyor.
Bu karakter de bayağı şey çünkü zıplıyor, uçuyor, hayvan gibi hızlı hareket ediyor falan.
Yani sürekli, yani orada böyle bir olduğu zaman gerçekten de keyif kaçırıcı olabiliyor.
Hı hı.
Ben de özellikle yani şeye alıştıktan sonra belli son oynadığım oyunların tamamını altmış F P S oynadım abi. Bloodborne'u geçen gün canlı yayında oynadım. Ulan dedim ne oluyor anasını satayım. Hatta sen dedim abi oyun tamam böyle mi?
Öyle. <laughs>
Ve ay, onu, o oyunu öyle tecrübe etmek istemiyorsun. Tamam, her oyun için olmayabilir.
Hı hı.
Bazı oyunlar ağır gider. otuz F P S yakışır. Hani film kafasındadır.
Hı hı.
Onu hissetmezsem ama otuz F P S kilidi vardır onda. Hani otuz F P S'in de altına düşmez.
Evet.
Ama bazı oyunlarda da altmış F P S artık görmek istiyorum.
Hı hı.
Bu oyun onlardan bir tanesi.
Evet. Kesinlikle altmış F P S olması gerekiyor. Akıcı bir şekilde.
O yüzden altmış F P S yapın. Bir de tanıtım videosunu yenileyin efendim. Ondan sonra bir daha karşımıza çıkın. Beğenirsek alabiliriz.
Yani bilgisayarda en azından, yani en azından bilgisayarda iğrenç performans sunmasın abi yani.
Biz ikna olmadık şu anda.
Hadi konsollarda artık biliyorum sınır var.
Evet.
E, Optimi geliştirme süreci var, bilmem ne var. Okey de ya bilgisayarda rezalet bir optimizasyona çıkarmayın. Rahat rahat oynayalım yani madem.
Ya şey kabul etmek lazım herhalde. Bir zamanlar konsollar hani şeymiş abi, performans olarak da güç olarak da gerçekten iyi konumdalarmış ve hatta P C böyle yer yer geride kalıyormuş gibi bir durum söz konusu olabiliyormuş.
Hı hı.
Ama artık P C teknolojisi o kadar hızlı ilerliyor ki konsolları kabul ediyoruz abi. Yani artık geri planda kalmış durumdalar.
Yani yapacak bir şey yok.
Performans olarak konuşuyorum. Ve bu noktada da evet, çok bir şey beklemiyoruz konsollardan ama en azından P C'de abi şöyle bir aksın ya. Yani P C oyunculuğunun bunu gerektirdiğini düşünüyorum. Master Race diye hava atan P C oyuncularını da düşününce. Adamın evindeki ekran kartı işte dokuz yüz altmış M. <laughs> Sorarsan P C Master Race. Eee işte neyse efendim, free to play oyun oynuyor falan böyle. Fakirin avuntusu. Biz buna başka bir şey de deriz de şimdi ayıp olur, söylemeyeyim.
beş tane bin seksen Ti'ye taktım, Minecraft oynuyorum diye.
<laughs> Diye olabilir efendim.
<laughs> Minecraft'ta zorlar biliyorum.
Evet, belli bir yerden sonra o büyüyünce, harita büyüyünce
Tabii canım, sürekli şey olduğu için, sürekli sen büyüdükçe sürekli tekrar oluşturduğu için haritayı zorluyor.
işin rengi değişiyormuş efendim. Neyse, biz de bunu öğrenmiş olduk. Ondan dolayı neyse, şimdi buraya girersem çok farklı şeyler olacak. Bir, bir şeylerden bahsedecektim. Sen anladın ne olduğunu. E üç falan.
Hı hı.
Hani. Efendim bir başka videoda görüşmek üzere. Biz burada kendimiz çalıyoruz, kendimiz oynuyoruz. Siz de bizi dinliyorsunuz. Teşekkür ederiz efendim. <laughs> Bizi değerli hissettirdiğiniz için. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.